Dindar bir adamdım. Yıllar boyunca bu inançla yaşadım. Oğlumun da aynı yolda yürüyeceğini sanıyordum. Ama bir gün onu parkta o halde gördüğümde içimden bir şey koptu. O an anladım ki tüm servetimi biricik oğluma bıraktım. O zaman fark ettim ki fazla güven sonunda pişmanlık getiriyor. Ben de bir babaydım. Zannediyordum ki elimde ne varsa ona verirsem hem kendi hayatıma hem de onun hayatına iyilik etmiş olurum. Ama yaşlandıkça, emekli olup elimde hiçbir şey kalmayınca yaptığım hataları daha iyi anladım. Bu hikaye yıllar öncesine dayanıyor. Eşim Meryem Hanım hala yaşıyordu. O zamanlar hayat bambaşkaydı. 3 çocuğumuz vardı. 2 kız ve sonuncusu bir erkek, adını Emir koyduk. Ben oğluma aşıktım adeta. O kadar yıl oğlan çocuk beklemiştim ki artık mantığımı kaybetmiş gibiydim. Eşim defalarca uyardı beni. Çocuklar arasında ayrım yapma, dedi. Ama içimdeki his mantığımı bastırıyordu. Emir için her şeyimi vermeye hazırdım ve bu sevgim onu şımarık ve doyumsuz bir çocuk haline getirdi. Meryem onun bu şekilde büyümesinden endişeliydi ama ben kulak asmadım. Hep onun arkasını topladım. Kızlarım öyle güzel yetişmişti ki herkes onlarla evlenmek isterdi. Ama Emir, onun için herkes aynı şeyi söylüyordu. Büyüyünce ona kim güvenir ki? Ben sanıyordum ki herkes kıskanıyor. Aklıma bile getirmiyordum ki belki gerçekten oğlumda bir sıkıntı var. Biz dindar bir aileydik. Meryem Hanım ve kızlarım kapanmıştı. Emir'e de küçüklüğünden beri namazı öğretmem gerekirdi. Ama o ancak 18 yaşında kendisi gelip "Namaza başlıyorum ama bir şartım var" dedi. "Bana araba al, hem de üstüme yap." Ben de bir baba olarak onu kıramadım. Meryem o günden sonra endişeliydi. Ya kaza yaparsa diyordu. Ama ben hep oğlumu övdüm. O ilk sorumluluğunu hakkıyla taşıyacak bir delikanlı dedim. Ne bilirdim ki kendim için en büyük pişmanlığı hazırlıyorum. Gücüm yetmese de borçla, taksitle bir araba aldım. Ama arabayı aldıktan sonra Emir'in tavırları değişti. Birkaç kaza yaptı. Sonuncusunda hem araba pert oldu hem de o yaralandı. O an anladım ki fazla güven bazen çocuğa değil, kendine zarar. Ama onu kıramıyordum. Kendi gençliğimde yoklukla büyümüştüm. Belki de içten içe onun için yapmak istediklerim, kendi içimde kapanmayan bir boşluğu doldurmaya çalışmamdı. Kızlarım büyümüş, biri yurt dışına gitmiş, diğeri de yeni evlenmişti. O kızım bir gün bana, "Baba, belki de artık Emir'in terbiyesini farklı ele almalısın" dedi.
İnsanlar bana hep sana zarar gelsin istemiyoruz, onun için uyarıyoruz diyordu. Ama ben inatla onların kıskandığını sanıyordum. Kızlarım evden gidince Meryem Hanım birden çöktü. Hayata dair hevesi azaldı. Hep güçlü bir kadındı ama artık daha sessizdi. O bizim evin direğiydi. Onu çok severdim. Saygım hep sonsuzdu. Ama o günden sonra Emir'in her hareketini dikkatle izlemeye başladı. İçten içe yıkılıyordu. İkimiz de öğretmenlikten emekliydik. Birkaç evimiz, birikimimiz vardı. Emir hepsini biliyordu. Bir gün bahçede Meryem'le otururken Emir geldi, kaşları çatık. "Kardeşlerim gidiyor, ben burada tek kaldım," diye bağırdı. Ben şaşırdım çünkü ne eğitimi tamamlamıştı ne de yurt dışına dair bir hayali vardı. Ona dedim, kardeşin üniversiteyle gitti, sen de istiyorsan oku, çalış. Ama cevabı beni yıktı. Arkadaşımın babası tonla para bastı, onu gönderdi. Siz sadece parayı saklıyorsunuz. İşte o an anladım ki mesele hayal değil, sadece para. Ben tüm hayatımı çalışarak geçirmiş, bir kuruşu bile zorlukla biriktirmiştim. Onu bir heves uğruna harcayamazdım. Tartışma büyüdü. Emir bağırırken Meryem aniden yere yığıldı. Kalbim duracak gibi oldu. O an her şeyin sebebini kendi oğlumda görüyordum. Sanmıştım ki bu olay Emir için bir ders olur. Ama Meryem taburcu olduktan sonra Emir hiç değişmedi. Hatta daha da kötüleşti. Bir iş yeri açacağım diyerek yine para istedi. Ben biliyordum ki Emir çalışmaz. Meryem de bu yaşımda bu endişeyi hak etmiyorum diyordu. Ama Emir dediğini yapardı. Onun istediği şey ne olursa olsun alırdı. Kendi davranışlarını saygı diye tanımlardı. Ama aslında ne kendine ne bize saygısı vardı. Yine de ona kıyamadım. Sessizce uzak bir arazimi sattım ve eline para verdim. O da bir dükkan açtı. Görünüşte bir giyim mağazası ama ben sonradan öğrendim ki bir ortakla başka işler peşindeymiş. Emir o zamanlar Kamran adında biriyle ortak olmuştu. Ama ben hiçbir şey bilmiyordum. Gerçeği Emir yine başını belaya soktuğunda öğrendim. Dükkanı açmasının üzerinden sadece 6 ay geçmişti. Ben ise hala saf bir şekilde oğlumun işi büyüttüğünü, para kazandığını sanıyordum. Ama Emir saf ve kolay kandırılabilecek biriydi. Kamran'a hiç araştırmadan güvenmiş, onu ortağı yapmıştı. Her şey yolundaydı. Ta ki Emir bir gün beni arayıp "Baba, polis dükkana baskın yaptı" diyene kadar. Hem Emir'i hem Kamran'ı karakola götürmüşlerdi. O gün öğrendim ki dükkanda gençleri zehirleyen maddeler bulunmuş. Bağımlılık yapan şeyler. O an dünyam başıma yıkıldı. Hayatımda ilk defa oğlumdan utanmıştım.
Emir'in suçsuz olduğunu söylüyordu, yeminler ediyordu. İçimde bir kuşku vardı ama yine de inanmak istiyordum. İkisine de test yapıldı. Kamran pozitifti, Emir'in testi temizdi. Buna rağmen bir süre Emir içeride kaldı. Meryem Hanım o dönemde birkaç defa fenalaştı ve ilk felcini o zaman geçirdi. Neyse ki Kamran da Emir'in masumiyetini kabul etti ve birkaç hafta sonra oğlum serbest kaldı. Ama olan olmuştu. O dükkan bizim için artık kapanmıştı. Kimse bize güvenemezdi artık. Mahallede yürürken insanlar yüzüme tuhaf bakıyordu. Biri bile bana, "Senin düşmana ihtiyacın yok, Emir gibi bir oğlun var ya, yeter," demişti. Ben bir babaydım ve içim parçalanıyordu. Ama en büyük yıkımı Meryem Hanım vefat ettiğinde yaşadım. Onu bu hale düşürenin Emir olduğunu biliyordum. Meryem, oğlunun saygısızlığına dayanamadı. O gün eşimi toprağa verdiğimizde ilk defa Emir'e el kaldırdım. Artık sabrım kalmamıştı. Yine de içimde hala bir umut vardı. Belki artık anlar, sorumluluk alır, adam olur diyordum. Ama o sadece amaçsız dolaşıyor, her gün biraz daha kötü yola sapıyordu. Hem eşimi hem işimi aynı dönemde kaybettim. Aylarca depresyondaydım. Sonra bir gün Emir bana gelip ilk defa oturup konuşmak istediğini söyledi. O an tüm geçmişi unuttum. Yanına oturdum, iki çay demledim. Boğazı düğümlenmiş gibiydi. "Baba Ahmet," dedi. "Bu aralar tuhaf hissediyorum. İlk defa aşık oldum. Ne yapacağımı bilemedim." İçimde bir yandan sevinç, bir yandan endişe. Meryem artık yoktu. Her şey bana kalmıştı. Bir oğlana kız istemek tek başına kolay değil. Ama Emir'e belli etmeden dinledim. Aşık olduğu kızdan bahsettikçe ben de heyecanlanıyordum. En azından artık hayatına bir yön veriyor gibi görünüyordu. Meğer müzik kursuna gittiği sınıftan biriymiş. Adı Mehsa'ymış. Emir'in anlattıklarına göre aile terbiyesi olan, güzel, saygılı bir kızmış. Fotoğrafını gösterdiğinde ben de beğendim. Benim için en önemlisi Emir'in bu kez doğru birine gönlünü kaptırmış olmasıydı. Ahlaklı, kültürlü bir aileden gelmesi içimi rahatlattı. Emir bu konuda çok heyecanlıydı ama bir o kadar da gergindi. Ben elimden geldiğince gülümseyerek cevap verdim. Onun yanında olduğumu hissettirmek istedim. Çünkü ben Meryem Hanım'la evlenmeye giderken babam bana eşlik bile etmemişti. Babam gibi olmak istemedim. Oğlumun yanında durmak, onun yalnız hissetmemesini sağlamak istedim. Bu yüzden ona açıkça söyledim. Arkandayım, hiçbir şey için endişelenme. Sonra Mehsa'nın babasıyla konuştum. Emir'in annesi artık hayatta olmadığından isteme işlerini ben organize ettim ve oğlumla birlikte Mehsa'ya istemeye gittik. O gün Mehsa'yı ilk kez yakından gördüm. Gerçekten içten içe onu kızım gibi sevdim. Gözüm tuttu.
Ailesi de gayet saygılı ve uyumlu insanlardı. Görüşme çok huzurlu geçti. Emir ve Mehsa zaten önceden tanışıyordu. Bu yüzden o gün tarih belirlemek üzere konuşuldu. Ama Emir çok acele ediyordu. Sürekli nikahı erkene almak istiyordu. Mehsa'nın ailesi biraz tereddüt etti ama o gece Emir öyle terbiyeli davrandı ki sonunda tamam dediler. Yaklaşık bir ay sonra nişan kıyıldı. Emir artık evlenmeye adım atmıştı. Ben de sevinçten havalara uçuyordum. O dönem mahalledeki eski bir dostum bana sürekli uyarıda bulunuyordu. Ahmet, oğluna her yönden dikkat et. Emir zeki çocuk ama fazla da çevik. Ama ben artık Emir'in biriyle oynayabileceğine ihtimal vermiyordum. Onun arkasında durmaya devam ettim. Yeni bir ev aldım onlara. Üç hissesi Emir'in, üç hissesi Mehsa'nın üzerine yaptım. Bu davranışım Mehsa'nın ailesinin bana daha çok güvenmesini sağladı. Dedim ki, Emir'in annesi yok, ben Mehsa'ya hem anne hem baba olurum. Mehsa'nın ailesi de 3 ay içinde tüm eşyaları aldı, evi hazırladılar. O günler hayatımın en güzel günleriydi. Ama gördüğüm resmin tamamı gerçek değildi. Emir'in içten içe başka niyetleri olduğunu bilmiyordum. Evleri bizim sokağın hemen köşesindeydi. Emir evlendikten sonra parka daha sık gider olmuştum. Yaşım ilerlemişti, canım sıkılırdı. Hep Emir'e derdim, bir an önce çocuk yapın da torunumu göreyim, ölmeden içim rahat etsin. O günde yine parkta mahalledeki insanların bana garip garip baktığını hissettim. Eski bir dostum geldi, beni kenara çekti. Ahmet, dedi. Gençler diyor ki Emir geceleri buraya geliyor ve bazı delikanlılarla çok samimi davranıyor. Ne var bunda, dedim. Ama dostum sözlerine devam etti. Bak, söylediklerim kolay değil. Emir'in buradaki bir çocukla gizli bir ilişkisi varmış. Öyle bir ilişki ki ne dini ne ahlaki hiçbir yönüyle kabul edilebilir değil. Duyunca neye uğradığımı şaşırdım. O an hiçbir şey duymak istemedim. Hemen Emir'i aradım, evinin önüne çağırdım ve geldiği an tokadı bastım. Her şeyi biliyorum dedim. Mahalleden söylediler. Emir korkmuştu. Her şey düşündüğün gibi değil dedi. Ama ben ona açıkça tehdit ettim. Bir daha böyle bir şey duyarsam Mehsa'ya her şeyi anlatırım. Boşanırsınız. O gün Emir'in ilk kez gözyaşlarını gördüm. Gerçekten Mehsa'yı seviyordu. O olaydan sonra Emir içine kapandı. Ev üzerine olan tapuları kendi üstüme aldım. Ama Emir adeta yeniden doğdu. Camiye gitmeye başladı, okuluna döndü, düzgün bir iş kurdu. Ben de zamanla onun bu çabalarını görünce yumuşadım. Şimdi o olaydan 4 yıl geçti. Emir artık iki çocuk babası, iyi bir eş, sorumluluk sahibi bir adam oldu. Geçmişe dönüp baktığımda bir şeyi anladım. Fazla iyilik bazen zehir gibidir. Her şeyin bir dengesi vardır. Eğer zamanında biraz daha sert olsaydım belki her şey farklı olurdu. Ama Emir bir gün bana şöyle dedi.
Baba. Tüm iyiliklerini fark ettiğimde anladım. Baba olmak ne demekmiş. Şimdi ölmeden önce tüm mirasımı pay ettim. Tek başıma yaşıyorum ama en sık görüştüğüm kişi yine Emir. Ve içimde hep şu soru: Siz olsaydınız Emir'e yeniden güvenebilir miydiniz? Yoksa hatanın yarısı benim yanlış terbiyem miydi?